Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda M O V dosyanızı V L C Player ücretsiz bir programla M P dört formatına çevirme işlemini yapacağız beraber. Bunun için öncelikle V L C Player dosyamızı çalıştırıyoruz. V L C Player'i kendi sitesinden ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Burada ortamdan dönüştür ve kaydet seçeneğini seçtikten sonra bu bölümde öncelikle değiştirmek istediğimiz videomuzu seçeceğiz. Video bir M O V uzantılı dosyamız. Buradan dönüştür ve kaydetten dönüştür diyoruz. Ve burada hangi kalitede dönüştüreceğimizi bize soruyor. Biz mesela burada H iki yüz altmış dört ve M P dört formatını seçeceğiz. Hedef dosya yolumuzda da bu dosyamıza bir isim vereceğiz. Video iki diyelim. Kaydet diyelim. Ve başlat dediğimizde bu dosyamızı M P dört formatına belirlediğimiz klasörün içerisine kaydedecek. Bu işlem yaklaşık olarak dosyanın, e, süresi boyunca devam edecek. Evet, dosya convert işlemi bitmek üzere. Evet, şu anda tamamlamış bulunmakta. Burada aynı klasörümüze gidelim. Ve burada M P dört dosyamızın oluşturulduğunu görelim.
Arkadaşlar bu videomuzda bir e, makinamızın Ryzen beş üç bin beş yüz X işlemcili on altı gigabayt RAM ve ADATA beş yüz gigabayt iki buçuk inç S S D'si olan makinamıza Samsung